Arkadaşlar bir haber hazırlamışlar. Şu son bir haftadaki meydana gelen depremlerle ilgili. Onu bir birlikte seyredelim durumu. Ondan sonra sohbete başlayalım. Efendim bir küçük haberimiz var. İzliyoruz ve Sayın Turgut'la sohbete başlıyoruz.
Deprem gerçeği kendisini hatırlatmaya devam ediyor. Yaşanan sarsıntılarda adres bu kez Doğu Anadolu ve Akdeniz bölgesi oldu. Eylül ayı biterken Ardahan Göle ilçesi beş, Erzincan Tercan'sa dört virgül dört büyüklüğünde depremle sarsıldı. Can kayıplarının olmadığı depremde Ardahan'da altmış dokuz bina ve kırk dört ahırda ağır hasar yaşandı. Ahşap ve kargir evlerde duvar çatlakları, bazı binalarda kısmi yıkılmalar oldu. Depremden yaklaşık on köy etkilendi. Hafta içinde yaşanan depremlerde bu kez Van Başkale ile Osmaniye sallandı. İran'ın Marand şehri ile Van'ın Başkale ilçesi arasında dört virgül dört büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Sarsıntı Van ve Hakkari'den de hissedildi. Depremin merkez üssünün Van'ın Başkale ilçesine yaklaşık altmış iki kilometre mesafede olduğu tespit edildi. Osmaniye'nin Düziçi ilçesinde on bir Ekim'de beş virgül bir büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem Adana ve Hatay'dan da hissedildi. Valilik ve AFAD deprem sonrası herhangi bir olumsuz ihbar alınmadığını belirtirken, Düziçi ilçesi Çerçioğlu köyünde bir evin duvarlarında çatlaklar olduğu bilgisi paylaşıldı.